Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Şef Mehmet Yalçınkaya, insan olarak kendimi tarttığım yerdeyim. Şu an her şey boş. İkinci derece dışarısı Kahramanmaraş'ta binlerce insan çadırlarda. Lüks mobilyalar boş, arabalar boş, her şey boş. Çocuklar, kadınlar, yaşlılar, kaybedilen aile acısıyla yaşama tutunmak zor. Bu düşüncelerde gün sonu ben de ve gözlerim kapanmıyor. Bir türlü Allah bu acılar bir daha göstermesin, canım yanıyor diye söylemiş. Ben de bu haberi videomda düzenledim. Evet, videomun sonuna geldik. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.